Ne düşünüyorsun?
<laughs> Sana evlenme teklif ettiğim anı.
Ne güzeldi değil mi? Kim bilir nasıl saçmalamıştım.
Söylediklerin sanki az önce söylemişsin gibi aklımda. Sen hatırlıyor musun?
Ne söyledin?
Yani bak beni yanlış anlama. İşte sen çok fazla mükemmelsin. Hani neden ben diye sormadan edemiyorum ki.
Sen biraz <laughs> fazla mükemmelsin. Ya ne bileyim neden ben diye soruyorum bazen kendime.
Hatırladın mı?
Sen ne cevap vermiştin?
Hatırlamıyorum.
Sen yıllardır görmeyi beklediğin bir rüyasın. Ve ben o rüyadan uyanmak istemiyorum.
Çünkü sen hayatım boyunca görmek istediğim bir rüyasın ve ben rüyadan uyanmak istemiyorum.
Çok mu saçmaladım?
Sen böyle saçmalayacaksan saçmalamaya devam et. Galiba benim kendimi biraz daha fazla sevmem gerekiyor.
Unutmamışız demek ki.
Ben oraya geri dönmek istiyorum başladığımız ana. Gerçekten yani Nazlı bağıra çağıra şu kapıdan girsin istiyorum. Her şey yeniden başlamak istiyorum.
Ben de.
Dönecek misin bana?
Seni buraya yüz yüze bir şey konuşmak için çağırdım ben Haluk.
Tamam işte ben döneceğini söylemeni bekliyorum.
Ben ev tuttum. Kızlarla bir süre orada yaşayacağız. Ben ev tuttum. Kızlarla orada yaşayacağız. Haluk lütfen. Bunu söylemiştim sana. Ayrı kalmak bana biraz iyi gelecek.
Beni sevmiyor musun?
Hayatım bunu sevmekle bir ilgisi yok.
Beni sevmiyor musun?
Haluk lütfen, herkes bize bakıyor.
Bakarsa baksın, dön önüne, dön önüne! Bana cevap ver.
Ben sana bunun cevabını veremem ki. Böyle bir şey yapamam. Ya ben seni sevmekten vazgeçemem Haluk.
Ev tutmak ne demek o zaman? Bana bunun cevabını ver. Biz boşanıyor muyuz da ev tutuyorsun? Ev tutmak ne demek? Cevap ver bana.
Haluk lütfen. Seni buraya yüz yüze konuşmak için çağırdım. Benim için daha fazla zorlaştırma. Bak benim ayrı kalmaya ihtiyacım var. Nefes almaya ihtiyacım var. Lütfen bunun için bana izin ver.
Bak beni bırakamayacaksın, tamam mı?
Haluk yalvarırım yapma ne olur.
Ne yaparsan yap ben senden vazgeçmeyeceğim. İstersen ev tut, istersen dünyanın öbür ucuna git. Bensiz olmayacaksın. Ben sensiz olamam. Sensiz ben yokum, bensiz de sen olmayacaksın.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.